Hepinize merhaba. Bugün yine kahvaltılık almaya gidiyoruz. Bu sefer var kardeşim var yanımda. Yine Custom'la bir kahvaltı macerasına doğru yol almış bulunmaktayız. Benim babam biliyor ya, bu çok şey yapıyor arabayı.
Sonra senin ayarıyla önce da kısıyor.
Evet, sonra bana kızıyor.
Emniyet kemeri tak.
Sonra bana kızıyor Zehra, doğru söylüyorsun.
Aynen.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Burası çok pis yani şu an. Burada çalışma yapıyorlar.
Dikkat dikkat dikkat.
Sakin ol.
Yol bozuk.
Acayip çukurlu mukurlu yolu bozmuşlar. Arkadaşlar ne tür videolar gelsin bu yorumlarda belirtin. Ben de ona göre videolar çekeyim. Tekrardan bunu belirtiyorum. Aracın şu an mazotu yok arkadaşlar. Belki bir depoyu fullediğim videosu yine çekebilirim. Ford Custom'la.
Kıstım.
Ekonomi moduna da alayım da. Çünkü mazot yok. Her an yolda falan kalabiliriz. Basmıyorum bile arkadaşlar, fark etmişsinizdir.
Çıkıyor.
Vites 3'e mi taksam böyle daha rahat rahat gitsin.
Ekonomi modu.
Şu an vites 3'te arkadaşlar, yani devir 1.5 devir. Neredeydi? Burada mı?
Bir saniye, biraz daha aşağı. Ha bak burada. Şu araya park et. Geç geç.
Şöyle biz park edelim arkadaşlar aracı.
Arkada bir yer var ya, oraya park et.
Arkadaşlar şu an aracı ben park ettim. Bundan sonra devam edeceğiz. Geldiğimiz zaman. Hepinizi seviyorum. İyi seyirler. Videoyu izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar şu an arkamızda BNG Muhammed var.
Yarışıyor dermiş.
Yarış değil.
Hadi gidelim. Arkada mı?
Evet, o da arkada şu an videoyu ayarlıyor arkadaşlar.
Evet. Aa, inanmıyorum. Düşünsene bu videoyu izlerken altta BNG Muhammed'in videosu çıkıyormuş. Çok garip yani.
BNG Muhammed
Oh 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 oh.
bizim kardeşimizdir, kardeşimiz. De bu diye arkama yanaştı ki bu kadar.
Çıksın o niye çıkmıyor BNG Muhammed? Oğlum Muhammed biz niye BNG diyoruz ki?
Çünkü o BNG Muhammed.
Saçma. Daha saçması olmaz. Oo.
Kurtardık oradan da.
Nereye girdin? Şimdi nereye girdin? Şimdi nereye?
Şimdi çıkacağız bakalım hayırlısı.
BNG Muhammed nerede? Aa, gidiyor gidiyor.
Ha, BNG Muhammed ileride arkadaşlar.
Oo, stop stop stop.
Stop ettim. Acele de abi.
Acele yok. Sakin. Relax.
Bayağıdır da stop etmiyorduk ya.
Oo bak orada orada. Abi çok gazlama.
Yok ya, ne gazı sen. Sen daha abini tanımıyorsun ya.
Ha. Şey, o kaçıyor sen kovalıyorsun gibi. Bak bir yere vuracağım. Bir yere vuracağım. Dikkat.
Ya Volkswagen Tiguan vallahi.
Abi hız yapma bak.
Tiguan'lar var ya, beladır ya.
Oraya bak. Bunu düzeltirsin işte halı.
Ne oldu Zeren?
Ay kız.
Bir şey yok bak, nasıl sürüyoruz?
Ay var ya, senle araba binince çok korkuyorum. Babayla hiç öyle değil biliyor musun? Güvende hissediyorum kendimi.
Bak şu an vites 3'te 2'ye indirmeyeceğim.
Ah, yapma yapma.
2'ye indirmeyeceğim.
Oo, stop stop.
Buradan girsene direkt. Abi yavaş yavaş. Bak BNG Muhammed yazmış arkasına.
O yazar çünkü o BNG Muhammed. Boşuna mı biz ona BNG Muhammed diyoruz ha?
Bak abi bir daha tuz yaparsan.
Kaderime sadece küskünüm.
Buraya ne olmuş?
Ha.
Bizim tüm yollar bozuk bu aralar.
Evet ya, tüm yollar bozuk.
Ne oldu anlamadım.
Doğru söylüyorsun.
Bugün de sular herhalde. Sularda bir sıkıntı mı?
O yerimize geçti ya.
Dur selam versene.
Evet BNG Muhammed. Ne oldu?
Kayıttayız.
Canın sağ olsun.
Kayıttayız. <laughs>
Videoda canlı sağ olsun, gerçekten çıkma yarın.
Gerçek hayatta seni dövüyorum. <laughs>
Yani videodayız. Buraları keseriz. Nereye park edeceğim?
Vallahi çevireceğiz arabayı da.
Ve park yeri bulmazsa
Arkadaşlar.
ben değil baba seni döver.
BNG Muhammed girebilecek mi? Çok şey ya, araba vurmasın.
Ha buraya gir.
Ben kapının önüne park edeceğim arabayı.
Nereye gireceğim? Ha, bu yollar niye böyle uzun?
Arkadaşlar takip edin. Arkadaşlar kanalı takip edip abone takip edip videoları beğenmeyi unutmayın.
Bir de abone olup yorum yapmayı.
Evet.